beş kişiden ikisini Ankara'ya gönderelim. iki kişi seçtim arkadaşlar. Geriye üç kişi kaldı. üçün üçlüsüdür. Bunları da İstanbul'a göndeririz. Bunları çarparsak arkadaşlar beşin ikilisi beş çarpı dört bölü iki çarpı birdir. üçün üçlüsü de birdir. İşlemler yaptığımız zaman arkadaşlar on tane durum oluşur. Adana. dokuz kişiden ikisini Konya'ya, iki kişiyi seçtim, çarpı. Geriye kalan yedi kişiden de üçünü Kayseri'ye çarpı. Son kalan dört kişiyi de arkadaşlar Maraş'a göndereceğim. İşlemler yaptığım zaman dokuzun ikilisi dokuz çarpı sekiz bölü iki çarpı bir çarpı yedinin üçlüsü yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç çarpı iki çarpı bir. dördün dördüsü de bir eşittir arkadaşlar. İşlemleri yaptığımız zaman bin iki yüz altmış durum oluşur. A şıkkı. Üçüncü soruda altı kişiden dördü sinemaya, ikisi tiyatroya gidecekmiş. Ali sinemaya gitmek istiyormuş. Ali'yi sinemaya gönderelim. Kaldı beş kişi. Bu beş kişiden üçü sinemaya gidecek. beşin üçlüsü çarpı. Kalan iki kişi de tiyatroya gidecek arkadaşlar. ikinin ikilisi. Bunları çarparsak beşin üçlüsü beş çarpı dört çarpı üç bölü iki, üç çarpı iki çarpı bir çarpı ikinin ikilisi de birdir. Buradan işlemler yapılırsa on bulunur. Bursa. Dördüncü soruda on kişiden altısı Bursa'ya, dördü Çanakkale'ye gitmek istiyor. Ömer Bursa'ya gitmek istiyor. Ömer'i Bursa'ya gönderelim. Osman da Çanakkale'ye gitmek istiyor. Osman'ı da Çanakkale'ye gönderelim. Geriye sekiz kişi kaldı. sekiz kişiden de beşini Bursa'ya göndereceğiz. sekizin beşlisi. Kalan üç kişiyi de arkadaşlar Çanakkale'ye göndereceğiz. Çarpı üçün üçlüsü. sekizin beşlisi sekizin üçlüsüne eşittir. üçün üçlüsü de birdir. sekizin üçlüsü de sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü üç çarpı iki çarpı birden üç çarpı ikiler altıyı götürdü. yedi kere sekiz elli altı durum oluştu arkadaşlar. C şıkkı. Beşinci soruda dört kişiden ikisini Ankara'ya gönderelim. Kalan iki kişiyi de İzmir'e gönderelim arkadaşlar. Buradan altı tane durum oluşur. C şıkkı. Altıncı soruda dört kişilik bir grup iki kişilik iki takım ayrılacakmış. Bakın takım isimleri yok arkadaşlar. Takım ismi yok.
Böyle durumlarda grup sayısını buluyoruz önce. Önce birinci grubu oluşturalım. dördün ikilisi. Kalan iki kişiden de diğer grubu oluştururuz. Bulduğumuz sonucu iki faktöriyele bölüyoruz arkadaşlar. İki gruba böldüğüm için. İşlemleri yaptığımız zaman üç bulunur Bursa. Yedinci soruda altı kişiden ikisini A takımına gönderelim. altının ikilisi çarpı. Kalan dört kişiden de iki kişiyi B takımına gönderelim. Kalan iki kişiyi de C takımına gönderelim. İşlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar altının ikilisi altı çarpı beş bölü iki çarpı bir. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki çarpı bir. ikinin ikilisi de bire eşittir. İşlemler yapıldığı zaman cevap doksan bulunur. doksan grubu oluşur. A şıkkı. sekizinci soruda altı kişilik bir grup eşit sayıda üç takıma ayrılacakmış. Bakın takım ismi yok gene. Böyle durumlarda ne yapıyorduk? Önce grup sayısını bulup üç faktöriyele bölüyorduk. Birinci grubu oluşturalım. altı kişiden iki kişi. Kalan dört kişiden de iki kişiyi. Kalan iki kişiden de iki kişiyi. Bulduğumuz sonucu üç faktöriyele bölüyoruz arkadaşlar. altının ikilisi altı çarpı beş bölü iki çarpı bir. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki çarpı bir. ikinin ikilisi de bire eşittir. üç faktöriyel de altıya eşittir arkadaşlar. İşlemler yaptığımız zaman cevap on beş bulunur Denizli.